Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Berkay'ın gitme günü. Nisa ile görüşecekler. Görüşememişlerdi. Bugünümüzü vloglayacağız. Birazdan da Hüseyinleri uyandırmaya başlayacağız. Nisa Atilla duygulandı. Berkay gitme bölüm üç. Berkay'ın yanına geldik. Kimle konuşuyorsa gene aldatılıyorum işte. Klasik ben.
Sikeceğim bak YouTube'unu ya. YouTube'a video çekiyor değil mi? Aa, Nisa Atilla ne haber lan?
Her şey gönlünce olsun.
Teşekkür ederim, ağlama. <laughs> Koçum benim. Aslanım ağlama lan. Ağlama lan.
Aygır.
<laughs> Hayır ben ağlamayacağım, ben ağlamam.
Tamam sen ağlama.
Şu an kameraların önünde bir de senin önünde sikseler ağlamam. Bak. Ananı illa küfür ettireceksin ama.
Gene ya hiç lome yok.
Bertay'la vedalaşıyoruz.
Ben de lokma.
Gel gel gel. Gel çok özledim. Gel gel gel. Hadi sen aga kapat artık.
Arkadaşlar telefonumun kamerası çok kötü. Ama hazırlandık. Biz Nisa da yukarıda hazırlanmasını bitiriyor. Motorum Berkay'da. Berkay son vedalaşmalarını yapıyor. Bir saniye. Arkadaşlar Lale Kule'nin altındayız. Berkay'ları bekliyoruz. Emo'yu bekliyoruz. Hüseyin'i bekliyoruz. Şimdi Hüseyin, Emo ve Burak geldi.
Evet. Ne yapıyorsun?
Berkay'ı bekliyoruz.
Yavaşlar merhaba. Var mı da? Yürü be yürü.
Oğlumuzu vuruyoruz.
Bak YouTube'a çıkayım.
Abla var, abla zıplamış ki ya.
Kimden çekeyim?
Zoom'la.
Merhaba merhaba. Seni çekiyor gel.
Merhaba.
<laughs> Ha beni çekiyor
Benim çekiyor ha, merhaba.
Aa, evet.
ha.
<laughs>
<laughs> Teyze canlı yayında değilsin değil mi ya? Sen bazen canlı yayında açıyorsun.
Canlı yayın
Canlı yayın açmam canım. Canlı yayın olmaz.
Ha güzel.
Satıcımı çok seviyorum. Bal yanaklarından da öpüyorum.
Ha. Ha? Bana ne ya senin kullanman?
Evet evet.
Ha, hadi ya. Sakın.
Gel.
İşi Berkay'la buraya oturacağız ya. Ve Berkay'ı öne oturttum, arkaya da şey yerlere aldım.
Sen nereye gidiyorsun ama?
Bugün ayın kaçı? beş Nisan iki bin yirmi beş.
Sana çek teyze. Teyzem görüşürüz.
Cumartesi günü.
Cumartesi günü evet.
Cumartesi. Satıcımı çok seviyorum.
Kapat artık ama kamerayı ya. Hadi kapat ya.
Ya benzin alacağım ben daha değil.
Benzinlikte biraz
Evet, benzine gidiyor, benzin alacağız. Tamam tamam.
Tamam şey Emel teyzeyle konuştum. Konuşuruz, haberleşiriz dedi.
Anne sağ hemen onu.
Tamam tamam acelesi yok zaten.
Naz yazdığım için.
Buradan çıkalım.
Onun makyaj malzemelerim var ya içinde dolu.
Önemli değil.
Hadi orada görüşürüz o zaman.
Tamam. Biz oraya bir dizelim bakalım.
Lanet olmuş daha sarılamadım.
Ondan sonra onu birlikte şey yaptık.
Siz önce halledin.
Tamam mı? Tamam.
Benim ben no no.
Ha, aynen.
Benim hiç problem.
Tamam, e, e, aynen, aynen.
Önemli olan sizin ben.
Halledeceğiz.
Tuğba bir daha sarıl anana.
Yok lan ben Ya sür son bir. Motor. Motor sür.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ya benden sonra anılarımız ya. İzmir'den önce gittik zaten. Yavaş yavaş gideceğiz ya. Panik yapmayın kendinize. Oğlum motorun anahtarı nerede?
Ama iki tane araba var, iki tane araba var ya.
He?
Ay, iki tane araba var.
Kask var, her şey var. Yavaş zaten motor gitmiyor. Motor gitmiyor. seksen yukarı gitmiyor Allah çarpsın.
Haydi.
İçerideki?
Kanal teker yapa yapa gidersiniz.
Kutlarınıza benzemez.
Bertay'ı gönderiyoruz.
Bertay gidiyor, Bertay.
Yamuk çek.
J-Bond da aldık.
Bir de arabada yer var diyordu ama arabada yer mi var amına koyayım baksana.
Ee.
Var var.
Gitmeden rezillik yapalım mı? Penguen selamlaşması yapalım, vedalaşma.
Penguen selamlaşması ne oluyor?
Ha.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun sen? Böyle böyle.
Ne yapıyorsun?
Böyle böyle yapıyorlar ya. Penguenler.
Ya işte şöyle yapıyorlar ya.
Penguenler. Selamlaşıyor. Selamlaşıyor, böyle böyle yapıyor. Yaparız yaparız.
Şimdi bu iki yıl içerisinde hiç oradan çıkamıyorsunuz değil mi? Ben de Büşra'nın yanına gideceğim inşallah iki üç aya. Evet.
Ya e nasıl aldıracak bir şey?
Şey orada artık o vatandaşlık aldı. Nasıl yaptı bilmiyorum orada.
Sen
Kapat. Sizin, senin eski sevgilin, senin kankan gidiyor ama benim abim gidiyor. Benim abim gidiyor. Arkadaşlar çekmedim. Yol geldik. Şu an giriyoruz içeri. Göstereyim.
İspanya'ya girdik. Vallahi de.
He.
Hüseyin, Hüseyin Londra'ya nasıl
İtalya'ya girdim ya oğlum ben. Sen o zaman arkadaş değildik
Ben o zaman
gideceğim?
biz seninle.
yoktum oğlum.
Biz seninle o zaman arkadaş değildik.
Değildiniz, çok eski.
Tanışmıyorduk.
Aynen.
Biz geçen sene
Ben gittim üç, kaç gün kaldım ya? üç gün mü? dört gün mü ne kaldım ben?
Dört gün, dört gün beş, dört gece beş gün.
Ha dört gün kaldım.
Bertay Bertay'ın İtalya heykellerinin önünde fotoğrafı var.
Ben bile hatırlamıyorum. Allah belanı versin ya. Agacak diye, agacak diye.
Bir de arkadaşlar bavullardan geçildi. Üçünü bir daha çek.
Ver bak ben de burada.
Hadi.
Hı?
Üçünü bir daha çek.
Çektim ya.
Ver be. Ver ver. Ver.
Üçünü bir daha çek.
İmzayı alın gidin ama.
Çek.
Onu video çekelim değil mi?
Kaç tur alacak?
Evet.
Ben burada vedalaşalım.
Güzel abi görüşürüz.
Hadi gençler.
Diyorum ya.
Tamam tamam. Hadi ya, hadi hadi.
Arkadaşlar Berkay'ımızı yolladık. Son durumlar böyle.
Yemin ediyorum.
Ee, havalimanındayız. Berkay'ımızı gönderdik. Gitti. Biz de şimdi e, eve döneceğiz. Herkes berbat durumda. Berkay mutlu olsun.
Kaldık biz bize.
Yapacak bir şey yok baba.
Berkay'ı yolluyoruz. Burada kuzenim var. Kuzeni mi var burada?
Evet.
Evet. Kuzeni için geldik buraya. Karşıda.
Kuzeni değil ve dayısı.
Karşı aman dayısı. Anla.
Enişteleri.
Onun için geldik. Ee, tekrar yola çıkacağız.
Bak çıkıyor zaten, hadi binelim. Bay bay.
Evet, şimdi dağıldık. Emo'ların yanına gideceğim. Her şeyin başladığı yerdeyim. O ağacın dibinde. Vallahi nasıl dayanacağız bu sürece? Ben ya da işte arkadaşlarım, ailem bilmiyorum ama kendi adıma konuşacağım. Zor olacak. Çok zor olacak benim için. Nasıl alışacağım bilmiyorum. Seni tanıdığım için, lafım yarıda bölündü. Seni tanıdığım için, sevdiğim için hiç pişman değilim. Umarım çok mutlu olursun. Seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Nice. Nice.
İngiltere'ye gitmeden İngilizce mi?
Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip sen gittin halde, sana intizara kıyamıyorum.
Kapat artık ya. Kapat ya bırakın neden konuşuyorsun ya?
Yıllardır küllenmiş aşkın.